Amacıyla adaylık müracaatının adaylığın bir öncesi olan aday adaylığı müracaatımı Perşembe günü Aydın İl Başkanlığı'nda verdim, bilginiz olmak üzere. Rabbim inşallah sonuçlarını öncelikle memleketimize, Aydın'ımıza, şahsımıza hayırlı etsin inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Ben öncelikle kendimi kısaca bir tanıtayım. 1971 Kuyucak doğumluyum. 88 Nazilli Üniversitesi mezunuyum. 92 Ankara Hukuk mezunuyum. Mezun olduktan sonra 2,5-3 sene kadar bir hakim adaylığım var Ankara'da. Hakim adaylığının bitmesine birkaç gün kala, Allah'ın bir takdiri, hakimlikten istifa ettim. Türkiye Kalkınma Bankası'nda bir 6 ay kamu görevim var. Daha sonra Refah Yolu hükümeti görevden ayrılınca Kalkınma Bankası'ndan ayrıldım ve Ankara'da serbest avukatlık yapmaya başladım. Halen Ankara'da serbest avukatlık yapıyorum. Bürom var. Avukat arkadaşlar var beraber çalıştığımız, avukatlığımızı yapıyoruz. Siyasi olarak AK Parti'nin kuruluşuyla birlikte siyasete başladım. Keçiören Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri. Teşkilat olarak da siyasete her zaman hazır olan bir teşkilattır. Keçiören ilçede kurucu ilçe başkan yardımcısı olarak 2 sene kadar görev yaptım. Daha sonra Ankara'da Ankara İl Disiplin Kurulu Başkanı olarak 3 sene görev yaptım. Sonra ayrıldım. Ama bu partinin, bu camianın içinden hiçbir zaman ayrılmadım. Zaten Ankara'da bir arkadaş grubu olarak her zaman bu yapının içindeyiz. Avukatlık olarak yaklaşık 20 senelik sürede partimizle ilgili değişik davalarda görevler aldık. En son Başbakanımızın, Genel Başkanımızın uygun görmesiyle Genel Merkezimizin ve Başbakanımızın hukuk koordinatörü olarak genel merkezde görev verildi. Bunu kendi bürom devam etmek kaydıyla sabahtan öğlene kadar büromda çalışıyorum. Öğleden sonra yaklaşık 3,5 aydır falan bu görevi yürütüyorum. Bu sembolik bir görev. Yani partide bulunmuş olmanın gereği için verilmiş bir görev ve bu görevi yürütüyoruz. Biliyorsunuz geçen dönemde de Aydın'dan milletvekili adayıydım.
O zaman tabii avukatlık bürosunu yeni yeni bir düzene oturtuyorduk. Biz memlekete gelip gidiyorduk ama Kuyucak'a geliyorduk, Nazilli'ye geliyorduk. Yani böyle bir ortamda bulunmamıştık. Aslında bizim için bir antrenman oldu, iyi de oldu. O zaman 30 küsür tane beldemiz vardı. Şimdi büyük şehir olduğumuz için beldeler kapatıldı biliyorsunuz. Bir önceki seçimde ben 9 ay önce gelip gitmeye başlamıştım ve her hafta sonu bütün beldeleri gezen, bütün ilçeleri ikişer kere gezen tek aday adayı bendim. Partimizin takdiri bizi 6. sıradan aday gösterdiler. Biz bu camianın insanıyız, bu partinin insanıyız, sıradan bir Anadolu insanıyız. Partimizin bize verdiği görevi hiç tartışmadan, siz de biliyorsunuz, partimizin adayı olarak geldik, çalıştık. Seçimlerden sonra da Ankara'ya gittik, biz görevimizi tamamladık dedik büyüklerimize. Yine seçimler bitti. Bu 4 senelik süre zarfında arkadaşlarımız biliyorlar. Bilhassa Nazilli, hani Aydın'ı, ben o tanımlamayı çok kabul etmiyorum ama hani Aydın'ın doğusu batısı tanımlamasını Nazilli memleketimiz olduğu için söylüyorum. Bu bölgedeki arkadaşlar biliyorlar. Seçimden sonraki 4 sene oldu. Her hafta sonu aşağı yukarı geldim gittim. Devamlı buralardaydım. Yani buralarda olmakla birlikte Ankara'da da bize bir şekilde ulaşan tüm hemşerilerimize, Aydınlıları, Nazilli hemşerilerimizin taleplerini bir şekilde yerine getirmeye çalıştık. Hükümetimiz Türkiye'mizin her yerine bir sürü icraatlar yapıyor. Aydın'ımıza da çok icraat yaptı. Yani hep söylüyoruz ya bizim AK Parti olarak işte barajlar, yollar, yani şimdi bu yol biliyorsunuz, bu duble yol Türkiye'nin ilk yapılan duble yolu. İlk açılan duble yolu. Mesela hiç farkında değiliz. Bizim tren hattımız komple yenilendi. Ben şu kadar söyleyeyim. Şimdi ortaya koyuyor. Bu yolu biliyorsunuz kapattılar. Yani bu yol yenilendi. Bizim Aydın'daki belki en büyük sorunlarımızdan biri bu parti olarak biz aslında hizmet ediyoruz. Aydın'a da hizmet ediyoruz. Ama biz kendi yaptığımız icraatlarımızı anlatamıyoruz Aydınlı'ya veya başkaları bizden daha iyi anlatıyor. Şimdi bizim Aydın'da ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bizim mevcut milletvekillerimizle, diğer aday adaylarımızla, mevcut il yönetimiyle, önceki il yönetimiyle ilgili kesinlikle kimseye olumlu olumsuz bir görüş ve kanaat bildirme hakkımız yok. Ben Abdurrahman Öz olarak, aday adayı olarak bugün itibariyle burada bulunuyorum. Listede kimsenin yeri garanti değil. Bir tek başbakanımızın yeri garantidir. O da zaten listeyi kendi imzalayıp vereceği için Yüksek Seçim Kurulu'na yeri garantidir.
Ama biz bu niyetle yola çıktık. Burada geçmiş bir birikimimiz var. Faydalı olacağımıza inanıyoruz. Aydın siyasetini yeniden yapılanma sürecinde toparlayabileceğimizi düşünüyoruz. Benim niyetim Allah nasip eder de aday olarak geldiğimizde gelirsek İl başkanımızın başkanlığında teşkilatlarımızdan birlikte iyi bir takım çalışması yapmak. Arkadaşlar milletvekili oluyor. Birinci sıradaki da milletvekili oluyor. Yani burada önemli olan AK Parti'nin sizi aday olarak 550'nin içinde görmüş olması olarak değerlendiriyorum. Aydın sınırları içerisinde il başkanımızın başkanlığında oluşturulacak bir takımla takım oyunu oynayarak, yani bunu ben önemsiyorum, takım oyunu oynayarak ve bir yedi ayrımı yapmadan bu seçimlerden başarıyla çıkmak isterim. Ve bunun da böyle olduğunu göreceksiniz. Çünkü başarı takım çalışmasından gelir. Burada hep gol atmak, hep defans yapmak, hep kalede durmak değil. O an teşkilatın başındaki teşkilat disiplini içerisinde, teşkilatın başında seçim koordinasyon merkezinde veya il başkanlığında hangi arkadaşımız olursa onun biz tabii muhakkak görüşlerimizi söyleyeceğiz, tecrübelerimizi aktaracağız. Çünkü biz Ankara'da siyaset yaptık, şu an genel merkezdeyiz ama onun liderliğinde bu maçı kazanmak istiyoruz. Çünkü siyasetin Bucakspor'un maçlarına gittiğimizde yani netice bugün bu ama bu tabelayı bizim değiştirmemiz gerekiyor. Bu da bizim sorumluluğumuz. Yani bizim yani Allah nasip eder de milletvekili adayı olduğumuz geldiğimizde bir hedefimiz var. Aydın'daki siyasi tabloyu değiştirmek, Aydın'ın sağ oylarının bir şekilde bir araya gelmesini sağlamak, Aydın'ın sol olmadığını bir kere Türkiye'ye göstermek istiyoruz. Bizim siyasi olarak birinci hedefimiz Aydın'ın sol olmadığını Türkiye'ye göstermek istiyoruz. Bu bizim gibi düşünen tüm aydınların da aslında sorumluluğudur. Biz bu bayrağı taşıyan kişi olmak istiyoruz. Artı Allah nasip ederse siyasi olarak yapacağımız bir şey var. Sadece çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Ben şimdi arkadaşlar onu söylüyorum. Daha çok çalışacağız. Sadece çalışacağız. Biz Aydın'da kendimizi anlatamadığımızı düşünüyorum. Biz kendimizi anlatacağız. Mesela dediğim gibi veya onu hayal eder etmez o kendi bileceği bir şey. Ama biz kendimizden sorumluyuz. Biz yapmamız gerekenleri teşkilatlarımızla, arkadaşlarımızla, sizlerle kamu yararı gerekli olan sonucu itibariyle memleket için faydalı olan ne varsa onları tespit edip önümüzdeki süreçte bunları yapacağız ve bu memlekette AK Parti iktidarının nimetlerinin ortaya çıkmasını sağlayacağız. Yani birçok ne yapılması gerekiyorsa bunu beraberce yapacağız. Yani şimdi Aydın'dan olaya bakış var, bir Ankara'dan olaya bakış var. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi ben bu kısma girersem kamerayı kapatmamız lazım. Çünkü insanın canının yandığı yerler oluyor. Şimdi bizim Nazilli'de bizim cami insanımız Kuyucağı mesela Buharkent'te şey var. Ya aday ilçe mi diyor mesela. Aydın'dan bakıyorsun, ya Nazilli ne ki diyor, biz Efeler olarak en büyüğü diyor. O da kendince haklı. Ama Ankara'dan baktığında da kusura bakma Aydın'da 81 tanemizden bir tanesi. O da bir bakış açısı. Şimdi burada herkes kendi derdini kendi çözecek, herkes kendi söküğünü kendi dikecek. Bu sökük bizim söküğümüz. Ben Ankara'da yaşayan, gönlü Aydın için atan, bu memleketin yetiştirdiği, anası babası Kuyucak'ta yaşayan, memleketime geliyorum, anamı babamı ziyaret ediyorum diye çıktığımda Kuyucak'a gelen, Nazilli'ye gelen, siyaseten gönlü burada olan, burada dostlar olan bir insan olarak bu söküğü dikmeye talibim. Ve Aydın teşkilatlarının ekip ruhuyla çalıştırıp dediğim gibi Aydın'ın sol olmadığını, Aydın'ın bizim camiamıza hitap ettiğini ortaya koymak istiyorum. Burada görev almak da istediğimi Ankara'daki arkadaşlarımız da biliyor, parti üst kurulları da biliyor, burası da biliyor.
Bir soru. İkinci sorum da biz Aydın'da kendimizi anlatamadık derken şu anda görev yapan 3 milletvekilinin bu konuda başarısız olduğu izlenimini algıladık biz bu cümleden. Yoksa yanılıyor muyum bilmiyorum ama düzeltirseniz sevinirim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ben bu soruların sorulacağını bilerek burada oturuyorum. Milletvekili aday adayı olmak, aday olmak benim kişisel tercihimdir. Ben Ankara'da yaşayan, yani bu camianın içinde olan, dostlukları eskiye dayanan bir insanım. Ama nihayetinde kimse kimseye git de aday ol demez. Bu partinin üst yönetiminde, MKYK'sında bulunan, MYK'sında bulunan siyasi büyüklerimize de denildiğini zannetmiyorum. Ben başlangıçta da söyledim. Milletvekilliği garanti olan bir kişi var. O da Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız. Niye? İşte mevcut milletvekillerinin başarısını ve başarısızlığını ölçme yeri de ben değilim. 51 tane, 54 tane, üçünü çıkarsak üçü de tekrar aday oldu. Aday aday oldu. 51 tane aday var. Yani bunların hepsi ben de değişik sahiplerle aday olmuş olabiliriz. Herkes çünkü kendince bir gerekçe bulur, aday olur. Bunların başarılı mı, başarısız mı olduğuna karar vermek genel merkezimizin takdiridir. Bir de şöyle bir durum var. Mesela yeri gelir bir arkadaş burada başarısız gibi görünebilir ama Ankara'da belki çok önemli bir noktada duruyordur. Yani onun takdiri de genel merkeze ait. Yani bu benim söylediğim sonuçtan giderek vardığım Sonuçta biz bu kadar hizmet etmişiz. Halen burada CHP birinci parti ise bu sonucu ben ifade etmeye çalışıyorum. Yoksa bu bir başarısızlık ve başarısızlık değil. Bir de ben siyasetçiyim. Sizin karşınıza çıktığında iddiamı ortaya koymak zorundayım. Çünkü nihayetinde siyaset bir hedeftir, bir iddiadır. Bu sonucu görüyorum. Bu sonuca göre ben bu hedefimi koyuyorum. Yoksa ha şunu da diyebilirdim. Şuraya şu hastaneyi yaptıracağım, buraya bu hastaneyi yaptıracağım. Yani bunların takdiri de size aittir. Ben burada hani anlattım ya, bu sohbetlerde bize sorulan bu soru var ya, ya Aydın'ın hali niye böyle? Ya bu Aydın aslında böyle değil de niye böyle sorusundan cevap olarak kafamda bulduğum bir çözüm olarak bizim bunu, yani bizim Aydın insanımıza anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Aydın insanı sana oy vermiyorsa suç sendedir. Ya hizmet etmiyor ya yaptığın hizmeti anlatamıyor. Bu şu başarılı bu başarısız anlamına gelmiyor. Anlatma yöntemin eksik olabilir. Biz bunların hepsini yani ben bu çerçevede olaya bakıyorum. Yoksa kendimizi anlatamıyoruz. Ki bak Aydın'ın tabanı aslında buna daha müsait. AK Parti'ye daha müsait. Ama biz kendimizi anlatamıyoruz. Niye anlatamıyoruz? Anlatamıyoruz. Sokaklara hakim olacağız. Kahveye hakim olacağız. Anlatacağız. Ben bunu vaat ediyorum. Ve bu sebeple ben diyorum ki en çok ben çalışacağım diyorum ya. Hep beraber çalışacağız. Ben şimdi zaten bir kısım arkadaşlara şunu da diyorum. Allah nasip ederse o gün tartıya gireceğiz. Bak bunu ilan ediyorum. Erdoğan abi, Allah nasip ederse, partimiz uygun görürse o gün bir kısım arkadaşlarla bizden büyükler değil, ben ve benden küçükler tartıya gireceğiz, tartılacağız. Kaç kiloyuz kardeşim? Ben şu an 90 kilo falan. Seçim bittiğinde tekrar tartıya gireceğiz. Zayıflamış mıyız? Kilo mu almışız? Bunu göreceğiz. Zayıflamadıysak biz çalışmamışızdır demektir. Kilo aldıysak ben bunu vaat ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben bunu